Bora, dokuz yaşında ve ailesiyle yaşayan neşeli bir çocuktu. Bir sabah okula gitmek için hazırlanırken annesi ona bir sürprizden bahsetti. "Bora, okuldan döndüğünde sana küçük bir hediye vereceğiz," dedi. Bora çok heyecanlanmıştı çünkü sürprizleri severdi. O gün okulda zaman geçmek bilmedi. Bora'nın aklı sürekli sürprizdeydi. Sonunda okul bitti ve Bora eve gelir gelmez annesi onu karşılayarak arabaya bindirdi. "Hadi bakalım, seni sürprizinle tanıştırmaya gidiyoruz," dedi annesi gülümseyerek. Annesi ve babası Bora'yı bir hayvan barınağına götürdü. Bora şaşırmıştı. "Burada seni çok özel biri bekliyor," dedi annesi. Barınağa girdiklerinde onları küçük, beyaz tüylü, minicik bir köpek karşıladı. Bora'nın kalbi hızla atmaya başladı. "Bu benim mi?" diye sordu heyecanla. Barınağın görevlisi, "Bu küçük dostumuz birkaç gün önce bir kaza geçirmişti ama şimdi tamamen iyileşti. Şimdi ise ona sıcak bir yuva arıyoruz," dedi. Bora'nın gözleri parladı. "Ona çok iyi bakarım," dedi. Köpeği kucağına aldı ve ona sıkıca sarıldı. Fıstık adını verdiği köpek, Bora'nın kucağında huzurla duruyordu. O an, Bora'nın hayatında ilk kez bir evcil hayvanı oluyordu ve bu onun için inanılmaz bir histi. Eve döndüklerinde Fıstık yeni yuvasını keşfetmeye başladı. Bora da ona evini gösteriyordu. Minik köpek, Bora'nın odasındaki oyuncakları koklayarak incelemeye başladı. Bora, Fıstık'ın boynuna mor bir tasma taktı ve "Bu da senin ilk hediyen," dedi gülümseyerek.